Anne, bir şey söyleyeceğim.
Biliyorum. Kim bilir yine nasıl saçma sapan bir şey söyleyeceksin. Önce şu tören bitsin.
Anne, siz hiç merak etmeyin. Saçma bir şey yapmayacağına bana çoktan söz verdi zaten.
Hmm, öyle mi? Tamam. Harika o zaman. Hadi gelin. Sağ ayağınla. Suşma.
Ah, Allah'ım bu işkence ne zaman bitecek?
Bir şey mi dedin kızım?
Hayır anne, hiçbir şey demedim. Aslında benim merak ettiğim bir konu var. Madhu teknik olarak bir yıldır bu evde bizimle yaşıyor, öyle değil mi? Ama Arkey'in ona sarılma şekli öyle tuhaf ki.
Sanki çok büyük bir olay olmuş gibi değil mi? Haksız mıyım? Çok büyük bir olay oldu Dipali. Madhu bu evin resmen gelini oluyor. Hem de engellemek için çevirdiğin bütün o dolaplara rağmen. O yüzden yılın olayı bu olmalı.
Arkey sen neler saçmalıyorsun?
Sen de çok iyi biliyorsun. Madhu da ve ben de. Bu evde yaşayan herkes biliyor ki Sultan'ın bu sabah eve gelmesinin nedeni sensin. Bunu sen ayarladın.
Karıcığım ben aslında Sultan'ın bu evde işi ne diye sana soracaktım zaten.
Kenny? Ne demek bu şimdi?
Anne, o sırf iki yüzlü bir insan değil. Kalbinden ne geçerse yüzüne bakınca hemen okunacak sahte biri. Herhalde bu manzarayı görmek seni çok üzmüştü. Çünkü sen benim bu eve dönerken Madhu'yla ilişkimi tamamen bitirdiğimden emindin.
Olur mu öyle şey?
Tam da öyle Dipali. Dua et, bu kez elimde yüzüne vuracak kanıt yok. Ama hafızama kaydettiğim bir ayrıntı var. Paylaşayım mı? Birkaç gün önce ikinize birden bir şey söylemiştim hani. Düğün bitti, eğlence bitti, tatlılarınızı da yediniz. Peki sırada ne var? Yoksa bavullarınızı hala toplamadınız mı?
Arkey yapma lütfen. <laughs> Bizi bu evden kovamazsın, değil mi?
Neden? Senin karın benim karımı kovmaya yeltenmedi mi? İkinizin birden gitmenizi istemedi mi? Hazır mısınız?
Ama Arkey, benim bu evde çok eşyam var. Hepsini birden toplamam en az bir buçuk ayımı alır.
Hmm, hiç merak etme. İkinizin de küçük ıvır zıvırlarınızı ben bir saate kadar çoktan toplatmış olurum bile. İçiniz rahat olsun.
<laughs> Yenge, hadi yenge, sen de bir şeyler söyle. Bakın bizi düğün hediyesi gibi kabul edin. Burada kalmamıza izin verin lütfen.
Kenny, gelin ve damat düğün hediyesi vermez. Kabul eder. Ve bu da sizin Madhu'yla ikimize verdiğiniz düğün hediyeniz. İkiniz de hemen bu evden defolun.
Lütfen yenge, ona bir şey söyle lütfen.
Madhu, bu kadın seni evden uzaklaştırmak için elinden geleni yaptı.
Rishabh, lütfen.
Ama Madhu yine de gelin olarak bu eve gel. Şimdi ne yapacaksın Dipali? Bana ne yapacağını söyle.
Ben söyleyeyim Arkey.
Sen ne yapıyorsun Madhu? Bırak elimi.